Bağlantı kablosu iki metre yirmi santim uzunluğunda örgülü bir yapıya sahip U S B bağlantısıyla tabii ki yedi nokta bir olduğu için bilgisayarlarla bağlantıyı sağlıyoruz. Kutusunun içerisinden çıkan dönüştürücü kablo ile birlikte tip A'dan tip C'ye dönüştürdükten sonra telefonla da bağlantıyı sağlayarak mobil oyun tarafında da kulaklığı kullanabilirsiniz veya tabletlerinizde yine kulaklığı kullanabiliyorsunuz. Çok yönlü bir kullanımı var hem tabletlerimizde hem telefonlarımızda hem bilgisayarlarımızda. yüz sekiz desibellik ses hassasiyetine sahip olan kulaklığın ses frekans aralığı ise yirmi hertz'e yirmi kilohertz arası.
Bol şans dostum.
Şunu aldık. Şurada birisi var. Yukarıda birisi var yine. Sesi çok net bir şekilde alabiliyorum.
Hadi yoluna.
Aşağıda şurada birisi var merdivenlerde. Ölmüş. Şunu alalım. Bir geldi. Solda biri var. Kapıyı açtı. Hadi ya. Onu tekrar buradan alabilir miyiz?